Vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne,
AK Parti Denizli Milletvekili Nurcan Dalbudak, Kahramanmaraş Milletvekili Sevda Bayazıt Kaçar, Mardin Milletvekili Gönül Bekin Şahkulubey ve AK Parti Konya Milletvekili Gülay Samancı hac dönüşü dördü de meclise başörtüsüyle gitti.
Başörtülüler de bizim
Genel kurulda konu tartışıldı ama gerginlik olmadı ve mecliste artık başörtülü vekil dönemi başladı. Ve dört AK Partili kadın vekile bir yenisi daha eklendi. AK Parti Bursa Milletvekili Canan Candemir Çelik.
Allahümme e'inna ala
Çelik tarihi oturumda genel kurulda yoktu. Ancak bir gün sonra Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın katıldığı Vakıflar Genel Müdürlüğü'nce restore edilen Aslanhane Camisi'nin açılışında kameraların önüne çıktı. Başörtüsü takması dikkat çekti. Çünkü daha önce Çelik başörtülü değildi. C N N Türk'e konuşan Çelik bundan sonra meclis çalışmalarına başörtülü katılacağını açıkladı. Böyle bir kararım oldu. Bundan sonra böyle devam edeceğim dedi. kırk altı kadın milletvekiline sahip AK Parti'de Çelik'le birlikte başörtüsü takan kadın milletvekili sayısı beşe çıkmış oldu.